Dün gece gördüm düşümde, seni özledim anne. Elin yine ellerimde, gözlerin ağlamaklı, gözyaşlarını sildim anne. Camlar düştü yerlere, elim elim kan içinde, yanıma gel yanıma anne. İki yanımdaki polis, ellerim kelepçede, beni bul beni bul anne.
Siren sesinde korkuyorum anne. Polisler mahallemizi sardılar. Çocukluğum enkazlar altında kaldı. Düşlerim sokağa gömüldü. Düşlerimi sokağa gömdüler anne. İp atladığımız meydan nerede? Hani arkadaşlarım, çocukluğum? Nerede kaldı okulum, sıralarım? Düşlerimi bahçeye gömdüler anne. Düşlerim bahçeye gömüldü anne. Sokağın başında kavak yok artık. Şu kuşlarımız nereye konacak? Civcivlerin yuvaları yıkılmış. Düşlerim nerede? Nerede kaldı anne? Düşlerimi aldılar. Düşsüz kaldım anne.
Dün gece gördüm düşümde, seni özledim anne. Gözlerinden akan bendim, düştüm göğsüne, söyle canın yandı mı anne? Camlar düştü yerlere, elim elim kan içinde, yanıma gel yanıma anne. İki yanımdaki polis, ellerim kelepçede, beni bul beni bul anne.
Bakkalın kapısı böyle değildi. Berivan'la oturduğumuz taş nerede? Bunlar bizim ekmeğimizi yedi. Düşlerimi kim aldı? Kimler anne? Düşlerimi kimler çaldı anne?
Kim ki bunlar evimizi yakmışlar? Yolumuza neden bu tankı koymuşlar? Zalimler babamı niçin vurmuşlar? Bunlar hayallerimi çaldı. Hayallerim çalındı anne. Seyidoğlu, çocukları almışlar. Bildiğiniz kurşunlarla vurmuşlar. Cesedimi sokağa bırakmışlar. Hainler düşlerimi çaldı anne. Düşlerim çalındı. Bizi çaldılar anne.
Camlar düştü yerlere, ellerim kan içinde. Yanıma gel yanıma anne. İki yanımdaki polis, ellerim kelepçede. Beni bul, beni bul anne.
YouTube Bizim Alem Magazin kanalına nasıl abone olurum? Önce internet üzerinden YouTube sayfasını açın. Arama bölümüne Bizim Alem Magazin yazın. Orada bizim sayfamız ve videomuz çıkacak. Videomuzun üstünde kırmızı abone ol yazısı var. Oraya tıkladığınızda abone oluyorsunuz. Hayırlı olsun aboneliğiniz. Tekrar görüşmek üzere.